Merhaba arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kimyasal türler arası etkileşimler konusunun zayıf etkileşimler bölümünü işleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammatyayıncılık.com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Dipol-dipol etkileşimleri polar moleküllerin arasında görülen bir etkileşimdir. Diyeceğimiz HF bir polar molekül, yine HF polar bir molekül. Polar molekülün eksi kutubuyla diğer polar molekülün artı kutubu arasındaki çekim gücüdür arkadaşlar. Aradaki etkileşimdir diyebiliriz. Dipol-dipol etkileşimlerinin gücü molekülün şekline ve bağ dipollerinin büyüklüğüne bağlıdır arkadaşlar. Bağdaki örneğin polarlık fazlaysa artabilir diyebiliriz arkadaşlar. İyon dipol etkileşimi İyon ile polar moleküller arasında görülen etkileşimdir. Örneğin NaCl yani sodyum klorürü suya attığınızda Na artı iyonları su molekülleri tarafından sarılır. Hatta su molekülünün eksi kutupları tarafından sarılır. Cl eksi iyonları da su molekülünün artı kutupları tarafından sarılır ve arada iyon dipol etkileşimi görülür arkadaşlar. Ardından indüklenmiş dipol etkileşimleri iyon ile indüklenmiş dipol arasında bir etkileşim olabilir. İyon ile apolar molekül arasındaki ya da apolar molekül yerine soygazla düşünebilirsiniz. Soygaz arasındaki etkileşimdir. Dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri polar bir molekül ile apolar molekül ya da soygaz arasındaki etkileşime de dipol indüklenmiş dipol etkileşimi diyoruz. Ve etkileşimlerin en zayıfı arkadaşlar indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri yani London kuvvetleri soy gazların arasında ve apolar moleküllerin arasında sadece London kuvveti yani indüklenmiş dipol tire indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. Polar moleküllerde de serbest elektronlardan dolayı, hareketli elektronlardan dolayı indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London etkileşimleri görülmektedir arkadaşlar. Soy gazlar ve apolar moleküllerde önemli bir bilgidir. Elektron sayısı arttıkça yani molekül büyüdükçe diğer bir deyişle kutuplanabilirlik yani dipollenebilirlik artar. Böylece London'un da gücü artmaktadır arkadaşlar. London'un gücünün artması erime ve kaynama noktasını yani hal değiştirme sıcaklıklarını arttırmaktadır deriz. Örneğin helyumun atom numarası 2'dir yani elektron sayısı 2'dir. Ardından ksenon demişiz. Ksenonun da atom numarası 54 yani elektron sayısı 54'tür. Bunların kaynama noktalarını kıyaslayacak olursak ksenonunki helyumunkinden daha büyüktür arkadaşlar. Hidrokarbonlarda molekülün temas yüzeyi artarsa, şuradan bakın gösterelim. Temas yüzeyi arttıkça London kuvvetleri artar diyoruz. Ancak aynı formüle sahip hidrokarbonlarda yani karbon sayısı ve hidrojen sayısı aynı olan hidrokarbonlarda dallanmanın artması Molekül biçimi değiştikçe London kuvvetini azaltır. Dolayısıyla erime ve kaynama noktası da azalır, düşer diyebiliriz arkadaşlar. Bakın pentan C5H12 molekülünün birkaç farklı şekli vardır. İzomeri vardır deriz bunlara. Neopentanın şekli şöyle gördüğümüz gibi. Normal pentanın şekli de böyle gördüğümüz gibi. Bakın dallanma arttıkça molekül küçülmeye başlar. Burada molekülün temas yüzeyi daha büyüktür. Bundan dolayı normal pentanın neopentana göre daha büyüktür kaynama noktası ya da daha büyüktür London'un gücü. Örnek. Helyum, neon, flor, klor, CH4, CH4. Yukarıda verilen madde çiftlerinin aynı basınçta erime ve kaynama noktalarını kıyaslayalım demişiz. Bakın soy gazlarda sadece London vardı. Neon büyüktür helyum olur. Florla klora baktığımızda klor daha bakın 17 protonlu, flor 9 protonlu. O zaman klor büyüktür flor. CH4 ile CH4'ü kıyaslarsak bakın hidrojenler aynı ama C'nin elektron sayısı C'ninkinden daha fazla olduğu için daha büyüktür deriz arkadaşlar. Aşağıda verilen tanecik çiftleri arasındaki etkileşimin türlerini karşılarına yazalım demişiz. NH3 polar bir molekül. KCl de iyondur arkadaşlar. O zaman iyon dipol etkileşim vardır. NH3 polar bir molekül. C6H6 benzen apolar molekül. O zaman dipol ile int diyoruz. Yani indüklenmiş dipol arkadaşlar. NH3 polar bir molekül. HCl de polar bir molekül. Aralarındaki etkileşim arkadaşlar dipol dipol etkileşimidir. C6H6 apolar molekül. Helyumda soy gaz olduğundan dolayı indüklenmiş dipol etkileşim vardır deriz. Yani aradaki etkileşim London kuvvetidir diyoruz. Bakın burada etkileşimleri yazmışız. Sorularımıza geçelim. Birinci soru, aynı basınç altında CH4, C2H6, C3H8'in kaynama noktasını kıyaslayın. Bakın bunların hepsi alkandır. Yani apolar moleküllerdir. Apolar moleküllerde molekülün büyüklüğü arttıkça kaynama noktası artmaktadır. Yani en büyük C3H8, sonra C2H6, sonra CH4 olmaktadır. Yukarıda açık formülleri verilen X, Y, Z bileşiklerinin kaynama noktaları arasındaki ilişki. Bakınız 4 karbonlu, 3 karbonlu, 4 karbonlu. O zaman bir defa Y en küçük olmalıdır. 4 karbonları kendi arasında kıyaslarsam dallanma vardır burada. Dallanma oldukça arttıkça kaynama noktası düşmektedir arkadaşlar. Yani X büyüktür Z'den deriz.
Üçüncü sorumuz madde çifti. Bakın potasyum klorür iyon suda polar bir molekül olduğu için iyon ile polar arasında iyon dipol etkileşimi vardır. Apolarla soy gaz arasında indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol bağı yani London kuvveti vardır. HCl ile H2O arasında ikisi de polar molekül olduğundan dolayı dipol dipol etkileşimi vardır. KCl ile CH4 arasında KCl iyondur ama CH4 apolar bir moleküldür. İyon indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. Yani dipol dememeliydi arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız <clears throat> yalnız 4 etmektedir diyoruz yanlış verilen. Dördüncü sorumuzdayız. SO2 ve ile C6H6. Bakınız SO2 polar bir moleküldür. C6H6 da apolar bir moleküldür. Aralarında dipol ile indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. HF polar bir moleküldür. H2O da polar bir moleküldür. Dipol dipol, hatta burada ekstradan ileride öğreneceğiz. Hidrojen bağı etkileşimi de vardır arkadaşlar. BF3 apolar, H2O polar bir moleküldür. Evet, apolarla poların arasında dipol indüklenmiş dipol vardır. Doğrudur. Apolar apolar arasında London vardır. İyon ile polar arasında iyon dipol vardır. Polarla poların arasında dipol dipol vardır. Ekstradan burada hidrojen bağı da vardır arkadaşlar. Cevabımız yalnız 2 etmektedir. Değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.